Little World Türkçe.
Parkta oynamayı çok seviyorum. Kaymak için yükseğe tırmanıyorum. Haydi birlikte oynayalım. Eğlenip coşalım. Eğlenip coşalım. Parkta sallanmayı çok seviyorum. Hızlandıkça salıncakta uçuyorum. Hadi birlikte sallanalım. Eğlenip coşalım. Eğlenip coşalım. Parkta zıplamayı çok seviyorum. Hep daha yukarı zıplamak istiyorum. Hadi birlikte zıplayalım. Eğlenip coşalım. Eğlenip coşalım. Tahterevalliyi çok seviyorum. Yukarı ve aşağı sallanıyorum. Hadi birlikte oynayalım. Eğlenip coşalım. Eğlenip coşalım. Parkta dönmeyi çok seviyorum. Başım dönüyor, hızlanıyorum. Hadi birlikte hızlanalım. Eğlenip coşalım. Eğlenip coşalım. Parkta oynamayı çok seviyorum. Birlikte eğlenceyi paylaşıyorum. Bütün gün oynasam sıkılmıyorum. Eğlenip coşuyorum. Eğlenip coşalım.
Kaskımızı da takalım Ece.
Hayır, hayır, takmayacağım.
Olmaz Ece, bu daha güvenli.
Hayır, hayır, takmayacağım.
Ece, Ece, baksana Efe'ye, takmış kaskını, o daha güvende.
Tamam, o zaman takacağım ben de, oynayacağım güvenle.
Dizlikleri de takalım Efe.
Hayır, hayır, takmayacağım.
Olmaz Efe, bu daha güvenli.
Hayır, hayır, takmayacağım.
Efe, Efe, baksana Ece'ye, takmış dizliğini, o daha güvende.
Tamam, o zaman takacağım ben de, oynayacağım güvenle. Salıncakta sallanalım biz de.
Başkaları var, bekleyin siz de. Efe, Ece, beklemeliyiz.
Hayır, hayır, bekleyemeyiz.
Efe, Ece, salıncak hızlı, dikkatli yaklaşmalı.
Evet baba, görmedik biz de, şimdi oynarız güvende. Kaydırak, kaydırak, kayalım biz de.
Başkaları var, bekleyin siz de. Efe, Ece, beklemeliyiz.
Hayır, hayır, bekleyemeyiz.
Çocuklar kayıyorlar çok hızlı, dikkatli yaklaşmalı.
Evet baba, görmedik biz de, şimdi oynarız güvende.
Pekala çocuklar, bugün çok önemli bir şey öğreneceğiz. Ellerimizi yıkamayı öğreneceğiz. Hapşurur, öksürürsen ellerini yıkamalısın sen. Suyla ve sabunla ellerini yıka. Bütün kirler gitsin, tertemiz olsun. Dışarıda oynadıysan yıka elini unutmadan.
Sadece su yeter mi? Yıkayım elimi.
Sabun olmadan çıkmaz kir oradan.
Su ve sabunla yıka, tertemiz olsun daha da.
Yemeklerden önce ellerini yıka sen de.
Suyla ve sabunla
Ellerini yıka, bütün kirler gitsin, tertemiz olsun. Suyla ve sabunla ellerini yıka, bütün kirler gitsin, şimdi yiyebilirsin.
Yağmur, yağmur, şimdi git, sonra gel. Annem oynamak istiyor, şimdi git, sonra gel. Yağmur, yağmur, şimdi git, sonra gel. Babam oynamak istiyor, şimdi git, sonra gel.
Yağmur, yağmur, şimdi git, sonra gel. Efe oynamak istiyor, şimdi git, sonra gel. Yağmur, yağmur, şimdi git, sonra gel. Ece oynamak istiyor, şimdi git, sonra gel. Yağmur, yağmur, şimdi git, sonra gel. Herkes oynamak istiyor, şimdi git, sonra gel. Yağmur, yağmur, işte gittin, sonra gel. Herkes oyun oynadı, başka bir gün tekrar gel.
Banyo zamanı, banyo güzeldir. Temizlenmek çok eğlencelidir. Su sıçratmak kabarcıklarla, balonları patlatmak. Su sıçratmak, su sıçratmak. Banyo zamanı, banyo güzeldir. Temizlenmek çok eğlencelidir. Yıkamalısın saçlarını şampuan ve de suyla. Yıka yıka, yıka yıka. Banyo zamanı, banyo güzeldir. Temizlenmek çok eğlencelidir. Yıkamalıyız vücudumuzu süngerle ovalayarak. Ovala, ovala.
Banyo zamanı, banyo güzeldir. Temizlenmek çok eğlencelidir. Balon yapalım, balon yapalım. Sonra da hadi patlatalım. Baloncuklar, baloncuklar. Banyo zamanı, banyo güzeldir. Temizlenmek çok eğlencelidir. Sıra geldi durulamaya. Bütün sabunu bol suyla. Durula, durula. Banyo zamanı, banyo güzeldir. Temizlenmek çok eğlencelidir. İşimiz bitti, sıra geldi. Oyuncaklarla oynamaya. Oyna oyna, oyna oyna.
Hey, hadi çay partisi yapalım. Evet ama bir dakika, ayıcık nerede?
Ayıcık, hey ayıcık, çay partisine gel. Ayıcık, hey ayıcık, parti çok güzel. Ayıcık neredesin? Bulamıyorum. Sandalye misin? Hayır, bulamıyorum.
Anne, ayıcığı bulabilir misin?
Tabii ki tatlım.
Ayıcık, hey ayıcık, çay partisine gel. Ayıcık, hey ayıcık, parti çok güzel.
Ayıcık neredesin? Bulamıyorum.
Orada mı? Burada mı? Hayır, bulamıyorum. Ayıcığı hiçbir yerde bulamıyorum. Hayatım, sen de bakar mısın?
Elbette bulurum.
Ayıcık, hey ayıcık, çay partisine gel. Ayıcık, hey ayıcık, parti çok güzel.
Ayıcık neredesin? Bulamıyorum. Koltuğun arkasında mı? Hayır, bulamıyorum.
Ayıcık, hey ayıcık, çay partisine gel. Ayıcık, hey ayıcık, parti çok güzel.
Ayıcık neredesin? Bulamıyorum. Burada mısın yoksa sen? Evet, işte buldum. Bakın buldum. Oley!
Aferin sana.
Ayıcık, hey ayıcık, çay partisine gel. Ayıcık, hey ayıcık, parti çok güzel.
Lezzetli lezzetli sebzeler, hem sağlıklı hem renkliler. Lezzetli lezzetli sebzeler, sağlığımız için çok iyiler. Brokoli ve bezelye, sağlıklı ve de yemyeşil. Brokoli ve bezelye.
Biraz daha isteriz.
Sebzeleri ben hiç sevmem.
Dene, dene ve öğren. Onlar gayet lezzetli. Hem sen hem ailemiz için. Günlerde sebze yemek büyümene, gelişmene yardım eder. Büyü ve güçlen ki sen de bizimle bu lezzetli şarkıyı söyle. Sulu kırmızı domatesler, turuncu havuçlar sana yardım eder.
Sulu kıpkırmızı domatesler, sebzeler gelişmene yardım eder.
Lezzetli lezzetli sebzeler, hem sağlıklı hem renkliler. Lezzetli lezzetli sebzeler, sağlığımız için çok iyiler. Lezzetli lezzetli sebzeler.
Parmak kuklalarıma bak. Baba parmak, baba parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Baba parmak, baba parmak ne yapıyorsun?
Arabayı tamir ediyorum.
Anne parmak, anne parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne parmak, anne parmak ne yapıyorsun?
Bahçeye çiçekler ekiyorum.
Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak ne yapıyorsun? Anneme yardım ediyorum.
Sağ ol tatlım.
Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak ne yapıyorsun? Babamı taklit ediyorum.
Çok iyi tamir ettin.
Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak ne yapıyorsun? Bak şimdi ben sana sarılıyorum. Annemiz yaralanmış, doktor nerede kalmış? Annemiz yaralanmış, doktor nerede kalmış? Doktor, doktor neredesin? Bize yardım eder misin? Doktor, doktor neredesin? Annemi iyileştirir misin? Doktor anneme yardım etti. Ağrısı geçiverdi. Annem iyileşince bizi de mutlu etti.
Babamız yaralanmış, doktor nerede kalmış? Babamız yaralanmış, doktor nerede kalmış? Ablam da yaralanmış, doktor nerede kalmış? Ablam da yaralanmış, doktor nerede kalmış?
İyi görünmüyorsun. Sanırım doktor istiyorsun. Bu ilacı alırsan hemen kalkarsın yataktan.
Doktor, doktor, iyi ki varsın. Doktor, doktor, doktor. Sağ ol.